Bütün bu hizmetlerimizin lokomotifi gazetedir. Başlangıç o, kitaplar müstesna. Ama kitapların desteği, kitapları destek bakımından da olsun, mübareklerin büyük, çok büyük emekleriyle dahi, emekleriyle olsun, kurulan ve devam eden çizgisini hiç bozmayan bir gazetemiz var. Bu faydalı bir gazete. Bir gün bir dağıtıcı anlattı bana. Efendim dedi, gazeteyi aboneme götürdüm. Dediler ki hiç gelme, çıkma yukarıya. Niye? Çünkü senin abonen ölmek üzere. Vefat etmek üzere. Demiş ki görmek istiyorum. Ya demiş adam ölüyor. Olsun demiş. Çıkmış aboneye. Abone de sekerat halinde. <laughs> Allah'ım ne akıl ya Rabbi. Almış Türkiye Gazetesi'ni. Adam gözüne koyup koyup indiriyormuş. Yani dikkat çekmek için. Adam bir ara bakmış. Hareket de güldürücü. Gazete Türkiye Gazetesi başlamış gülmeye. O gülerken birkaç defa daha yapınca La ilahe illallah Muhammed Resulullah demiş, vefat etmiş. Yani Allah aklıma gelmiş orada. Dolayısıyla abiler bu, bu öyle bir şey ki adam vasiyet etmiş, ben öldükten sonra her gün gazetemi mezarımın üzerine koyun, alın paramı diye. Gelen geçen olsun diye. Şimdi bir ızdırap var. E, tabii her derdine çaresi var. Çaresi olmayan ölüm. O zaten hepimizin başına gelecek. Bir arzu var. Elbette herkesin bir arzusu olacaktır. Ama bizim Nuh Aleyhisselam'ın affedersin. Nuh al, neyse sen söyledin ya. Hep Aleyhisselam diyorum, tövbe estağfurullah. Bizim Nuh abinin bir isteği var. Diyor ki çok emek sarf ediyoruz. Çok faydalı yazılar neşrediyoruz. Milletin bundan daha çok istifade etmesini istiyoruz. Abilerimiz himmet ve gayret gösterirlerse ve abone artırırlarsa hem dünyaları için hem ahiretleri için Cenab-ı Hak onlara misliyle ama çok misliyle ecir ve sevap versin dedi. Ben dedim ya arkadaş biz de yıllardan beri bu işin içindeyiz. Bu iş çok çileli bir iş. Bu zor bir iş. Nasıl söylesin Enver abi? Efendim siz becerirsiniz, siz söylersiniz dedi. O zaman ben dedim bir hikaye anlatayım o zaman. Nasıl? İyi gider değil mi? Hikaye değil de bir vaka tabii. Bir gün Bursa'da Üftade Hazretleri talebeleriyle sohbete oturmuş. Sen sat bunu sat bunu. Talebeleriyle sohbete oturmuş. Mevsim kış. Kar lapa lapa. elli santim altmış santim kar var.
Odun sobası kocaman. Üstünde çaydanlıklar var. Bardaklar yanında. Herkes çay içiyor, hem de sohbet dinliyor. Tam o sırada Üftade Hazretleri buyuruyorlar ki, benim diyor canım asmadan koparılacak taze üzüm istiyor. Kim diyor çekirge gidip bana üzüm getirir? Bismillahirrahmanirrahim, tövbe tövbe diyorlar talebeler. Hayır inşallah. Hocamızda bir şeyler oldu galiba. İstigrak haline geldi herhalde. Bu mevsimde üzüm hem de asmada olacak hem de çekirgede olacak. Onlar tabii geçer bu hal diyorlar. Ama Aziz Mahmud Efendi öyle demiyor. Sepeti kaptığı gibi doğru çekirgeye. Bata çıka gidiyor. Asmalarda tabii iki karış kar. Asmanın birine gidip bir sarsıyor. Karlar dökülünce ana mis gibi rezaki üzümler. İri iri böyle. Asmasından koparıyor. Siyahı beyazı bir sepet dolduruyor. Yolda gelirken la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bir su çukuruna düşüyor ki çünkü kar bilmiyor. Adam boyu bu kadar. Boğulacak. Sepet böyle ıslanmasın diye. Ama kimse yok. Ya Rabbi benim suçum ne? Ben vallahi diyor, hocama üzüm almak için geldim buraya. Nedir benim bu çilem diye böyle hayıflanırken, tövbe istiğfar ederken, Allah-u Teala yalvarırken bir el uzanıyor kendisine. Hızır Aleyhisselam geliyor, ver şu elini diyor. Ve o sudan çıkarıyor sırılsıklam böyle. Diyor ki yola devam. Islak vaziyette, üzümler elinde geldi Üftade Hazretleri'nin önüne. Hocam dedi buyurun. Baktı, tamam. Ötekiler de şaşırdılar. Allah Allah dediler ya Rabbi bu mevsimde bu mümkün değil. Üftade Hazretleri'nin cevabı. Evlatlarım diyor bu mevsimde bu üzüm olmaz. Biliyorum. Canım da hiç üzüm istemiyor. Ama ben talebelerimin acaba üzüme mi, sözüme mi pekecekler ona merak ettim. Ne oldu yazıcı? Anlaşılmadı mı? Ben biliyorum. Abone zordur. Ve yine Üftade devam ediyor. Ve unutmayın evlatlarım. İnsanın dine hizmette, hocasına hizmette çok çile vardır. Çukura düştüğü gibi.
Yani çukura düşebilirsiniz. Hakarete uğrayabilirsiniz. Ama mesela gelmiş ve gelecek insanların en yücesi Cenab-ı Peygamber'dir aleyhissalatü vesselam. Yok. Fakat unutmayın ki kendisi buyuruyor ki gelmiş ve gelecek bütün insanların çektiği sıkıntıdan, üzüntüden en çoğunu ben çektim. Binaenaleyh dine hizmet zordur. Çile çoktur. Şüphesiz ki sevabı da çoktur. Fakat üzüme peki diyenler hiç abone bulamazlar. Ama söze peki diyenler hiç üzülmesinler. Onlar yapsa da kazandı, yapmasa da kazandı. Çünkü birisi mübarekler bir sual sormuştu. Filan yer belediye reisi olayım mı diye. Olması da mümkün olmayan bir yer. Mübareklerin cevabı şu oldu. Kazansa da kazandı, kaybetse de kazandı, sorduğu için buyurdular. Ve hakikaten orada kazandı. Kamil abi anlatabildim mi acaba? Anladınız mı? Dolayısıyla ben ihlastayım, ben dışarıdayım, böyle bir laf olmaz. Hiç kimse İslam'ın içinde ve dışında olamaz. Hepimiz aynı elbiseyi giyiyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz aynı havayı teneffüs ediyoruz. Hepimiz aynı Enver abi dinliyoruz. Hepimiz de Nuh Aleyhisselam'ın gemisindeyiz. Nuh abi dalma derin derin. Deminden bahsettim, deminden bir senden bahsediyorum ya. Ve unutmayın ki, şimdi Fahrettin abi burada, ilk gazete kurulurken, ilk makineler alınırken bizim Tamer Yarbay'ın annesi, Allah rahmet eylesin kadıncağız tabii, Efendi Hazretleri'nin rüyasında görmüş. Bir tarafından mübarekler, bir tarafından Enver abi. Efendi Hazretleri buyuruyorlar ki o teyzeye, bunlar büyük bir makine alacaklar. Orada gazete basacaklar. Her harfi için, her kıyamete nasıl Fahrettin abi?
Kıya, onlar bir matbaa alacaklar. Bu matbaada basılan harfler ve yazılar kıyamete kadar efendim yaşadığı müddetçe ve insanlar bundan istifade ettiği müddetçe e, buraya yardım edenlerin amel defterine sevap yazılacaktır. Bu hanım kardeşlerimizin imtihanıdır.
Ha, güzel. Ve sen buyurmuş şu ölüm paranı çıkar da onu bu işe ver. Kadıncağız da kimseden, kimse belli etmeden, kimseye söylemeden bir lira, beş lira, on lira biriktirmiş, sekiz bin lira yapmış ölüm parası. Buyurmuş ki efendim vazgeç o işten. Sen ver. Bu makine döndükçe sen hayatta da olsan, ahirette de olsan döndükçe sevap kazanacaksın. Unutmayın bunu ha.
Mübarekler, ben bir nur görüyorum buyurdular çünkü o isimde. Onun için o, bundan kimse mahrum kalmasın. Hatta birçokları, birçokları efendim ben Türkiye Gazetesi'nde çalışıyorum diyerek kurtuldu. Anladınız mı? Onun için bu bir gemidir. Hepimiz bu gemiye binelim. Azına çoğuna bakmadan, uyku uyumadan, üzüme bu mevsimde olur mu olmaz mı demeden çıkıyorlar. Ne çıkarsa karşına. Eyvallah. Oldu mu abi? Daha ne olsun birader ya. Hepimizin şimdi onar tane abone bulmak içimizden geldi ya. Tabii bunlar bazı sınırlar koymak istiyorlar. Ne sınır ya? Hizmete sınır olur mu? Allah Allah. Canıyla, malıyla, kanıyla, her şeysiyle sokak. Arı kovandan çıkarsa bal yapar. Yoksa otur kovan içerisinde hazırdan ye. Var mı öyle ki? Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha mu'as salavat. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke nesta'in ihdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Abi de Enver abi çok neşeli ya maşallah.